Yemek Tarifleri kanalından herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere görmüş olduğunuz taze fasulye yemeği tarifi vereceğim. Oldukça lezzetli, artık mevsimi de geldi. Hemen taze fasulye yemeğimizi hazırlama aşamasına yavaş yavaş geçelim. Hep birlikte. İlk olarak fasulyelerimizi bol suda yıkayıp ufak ufak doğruyoruz. Bol suda yıkadığımız fasulyelerimizin üç adet domatesimiz var. iki adet soğanımız var ve iki adet biberimiz var. Şimdi ufak ufak bunları yemeklik doğrayacağız. Tenceremizin içine ilk olarak bir çay bardağına yakın sıvı yağ döküyoruz. Üzerine iki adet soğanımızı doğradım ben. Ufak ufak yemeklik onları döküyorum. Biberleri döküyorum. Ve ocağa kavurmaya koyuyoruz. üç dört diş sarımsağım var. Onları da içine ilave ettim. Ocakta kavuracağız şimdi hep birlikte. Domateslerim doğranmış, hazır kenarda bekliyor. Şimdi soğanları, biberleri yavaş yavaş kavuruyoruz, öldürüyoruz ocakta. İyice kavurma işlemini yapıyoruz. Kavurma işlemimiz yavaş yavaş sona ermeye başladı. Şu anda biberlerimiz kavruldu. Üzerine domateslerimizi, ufak doğradığımız domatesleri ilave ediyoruz. Domates ile birlikte biraz daha kavuracağız. Bir yemek kaşığı kadar biber salçam var. Onu ilave ediyorum. Renkli olmasını istiyorum yemeğin. Renksiz severseniz biber salçasını ilave etmeyin. Ben renkli sevdiğim için biber salçası koyuyorum. Ve hep birlikte hepsini birlikte karıştırarak kavuruyoruz. Daha sonra üzerine yıkadıp, yıkayıp doğradığımız fasulyeleri döküyoruz. Fasulyeleri üzerine bir miktar tuz atıyoruz. Göz ayarı oluyor tuzumuz. Hepsini birlikte karıştırarak kavuruyoruz. Fasulyeleri iyice kavurmamız lazım. Ölmesi gerek. Bir tatlı kaşığı kadar da toz şeker ilave ettik. Ve kapağını kapatıyoruz tenceremizin. Arada bir açıp karıştırarak fasulyeleri iyice kavuruyoruz. Arada bir açıyoruz. Karıştırıp tekrar kapatıyoruz. Bu şekilde yemeğimizin kavurma işlemi oluyor.
Ne kadar çok kavurursanız fasulyeyi o kadar lezzetli olur. Kavruldu fasulyelerimiz ve üzerine suyunu da ilave ediyoruz ve üzerine çıkacak kadar su ilave ediyoruz fasulyelerin. Yetmezse tekrar sıcak su koyabiliriz ama yetecektir. Tenceremizin kapağını kapatıp yemeğimizi kaynamasını bekliyoruz. Gördüğünüz gibi yemeğimiz kaynıyor. Ne kadar çok kavurursak o kadar lezzetli oluyor demiştim. Evet, şu anda fasulyelerimiz hemen hemen pişme aşamasına geldi. Gördüğünüz gibi servis tabağına yemeğimizi alıyoruz. Oldukça lezzetli bir yemek oluyor. Herkese, deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, tariflerimi beğeniyorsanız beğen tuşuna basmayı unutmayın. Herkese iyi günler.